Evet arkadaşlar, ben 6. dilime geldim. Şöyle gösteriyorum. 6. dilime geldim. 6 sıra krem ördüm. Buradaki gibi. Bakın burada da aynı şekilde örmüştük. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Burada da aynı şekilde. Şimdi burada toplamda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 ilmek krem örüyorum. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ilmek bu şekilde krem ördüm. Son bir ilmeğim, şöyle yeşilimi alıyorum. Yeşil. Geri dönüyorum. Tek tek geri döndüm. Arkadaşlar geri dönüyorum. Bakın şöyle burasını ördük. Şimdi burada aynı şekilde 18 ilmek krem örüyorum. 2 yeşil, 1 krem öreceğiz. Sol tarafa geçiş sıramız da bu şekilde olacak. Devam ediyorum. Yine 18 ilmek krem. Bu şekilde 18 ilmek kremimi ördüm. Şimdi 1, 2 ilmek yeşil, 1 ilmek krem. Bu şekilde geri dönüyorum. Başa kadar geri dönelim. Kadar geri döndüm arkadaşlar. Şimdi tekrardan geriye doğru bakıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 ilmek krem öreceğim. 4 ilmek nar çiçeği rengimizi öreceğim. 2 ilmek krem, 3 ilmek yeşil. Son bakın 1 ilmek krem ve yeşil örüp geri döneceğiz. Devam ediyorum.
Önce 12 ilmek kremimizi örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Nar çiçeği ipimi aldım. Buradan bir kremi de alttan götüreceğim. 2, 3 ve 4. Bu şekilde 2 ilmek krem, 3 ilmek yeşil, 2 ve 3. 3 ilmek yeşil, 1 ilmek krem, son ilmeğim yeşil. Bu şekilde 6. dilimin toplamını da yaptık arkadaşlar. Modelimizi de başladık aynı zamanda. Renklerine göre tek tek geri dönüyorum. Başa kadar geri dönelim arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar artık geriye bakarak gideceğiz. Bu sırayı da birlikte örelim. Daha sonra sizler de ben de ayrı ayrı öreceğiz. Bu sıramızdayız. 2, 4, 6, 8, 10, 11 ilmek krem öreceğim. 3 ilmek nar çiçeği rengi öreceğim. 4 ilmek krem, 3 ilmek yeşil, 1 ilmek krem, 1 ilmek yeşil. Bu şekilde devam ediyorum. 11 ilmek krem örüyorum. 3 ilmek nar çiçeği rengi örüyorum. 4 ilmek krem, 3 ilmek yeşil, 1 ilmek krem. Artık bakın kesme arttırma işlemimiz de yok. Bitti çünkü sıramız, burun yapımımız bitti. Sol tarafa geçtik artık. Tek tek geriye dönüyorum. Kapatmayacağım arkadaşlar. Çünkü bundan sonra dediğim gibi sizler de ben de bütün modelimizi bitirelim.
Bu şekilde. Geriye doğru bakıyoruz tekrardan. Aynı şekilde 11 ilmek krem, 2 ilmek nar çiçeği, 2 ilmek krem, 4 ilmek nar çiçeği, 2 ilmek yeşil, 1 ilmek krem, 1 ilmek yeşil pardon. Bu şekilde geriye doğru bakarak devam ediyorsunuz örmeye. Sizler de ben de sol tarafı örelim arkadaşlar. Ben 6. dilimi nasıl bitireceğimizi ve modeli nasıl başlayacağımızı gösterdim. Sizler de örün, ben de öreyim. Dediğim gibi kapatmada buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın ben bitirdim, geldim. Şöyle göstereyim hemen. Devam ediyorum. Kapatacağız. Öndeki ilmeği bu şekilde aldım. Arkadakinden çıkardım. Bu şekilde tek tek 23 ilmeğimizi kapatacağız. Böylelikle de patiğimizi tamamlamış oluyoruz. Tek tek dediğim gibi böyle kapatıyorum arkadaşlar. 20, 21, 22 ve 23. Bu şekilde kapattım. Bir zincir çektim. İpimi keselim. Sizler de kesin. Taban ve topuğa başlayalım. Evet, bakın bitirdim, geldim. Şöyle gösteriyorum. İpimi öncelikle şöyle tığıma bir sabitleme yapıyorum. Tam ortası, bakın şurası, şurası şu. Tam ortasını bulduk. Şurası 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek geriden ipimi sabitledim. İpimi sabitledim. 2, 3, 4, 5. İpimi de alttan gizliyorum. 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Başını alıyorum. 2 ilmeği birlikten çıktım. Diğer ilmekleri de tek tek bu şekilde geriye doğru dönüyorum. Şimdi bu ikiliyi tekli sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
Bu şekilde tığımı alttan aldım. Ben 10 ilmek üzerinden yapıyorum tabanı. Elimi biraz gevşek tutuyorum. Bu şekilde 10 ilmek üzerinden arkadaşlar devam ediyorum. Kenardan bakın aldım. İkisini yine birlikte çıktım. Bu şekilde bütün tabanı ben 10 ilmek üzerinden örüyorum. 11 ve büyük yapmak isteyenler için de ayrıca videoları bulunmaktadır. Bakabilirsiniz. Büyük gelirse daraltması, küçültmesi yani. Küçük gelirse de büyütmesini nasıl yapacağınızı anlattığım videolar mevcuttur kanalımda. Bu şekilde 10 ilmek üzerinden bütün tabanı bakın çıkmaya başladı tabanımız. Buradan sabitliyorum. Bu şekilde tek tek 10 ilmek üzerinden bütün tabanı örelim. Gösterdiğim gibi arkadaşlar ben 10 ilmek üzerinden yapıyorum. Bütün tabanı, yani şuraya kadar bütün tabanı örelim. Sizler örün, ben de öreyim. Buluşalım. Topuk dönüşünde buluşalım. Buraya kadar örelim, buluşalım. Evet arkadaşlar, ben tabanın hepsini ördüm, geldim. Şöyle gösteriyorum. Şimdi topuğa dönüşümüz başladı bu şekilde. 10 ilmeği tek tek bu şekilde örüyorum. Topu bu şekilde arkadaşlar. Ben yine 10 ilmek üzerinden örüyorum. Çünkü dediğim gibi çok gevşek bırakıyorum elimi taban ve topuklarda. Geri dönüyorum. İpimi başta sabitliyorum. Sonra da ikili alıyorum. Dikkat ettiyseniz.
Bu şekilde topuk dönümü belli olmaya başladı. Şöyle göstereyim. Bu şekilde toplamda son 5 ilmek, bakın yani 2, 4 ve 5, yani şu tek yeşilin olduğu sırada olmak üzere oraya kadar örelim, buluşalım. Arkadaşlar son 5 ilmek olana kadar ben ördüm, geldim, devam ediyorum. İpimi sabitledim. Burada 10 ilmeğimi 8 ilmeğe düşürüyorum. Şöyle bakın 2, 4, 6, ikisini bir örüyorum 7, son ilmeğimi örüyorum 8. Bu şekilde geri dönüyorum. Bu sırada da 6 ilmeği düşürüyorum ilmek sayımı. Bu sırada 4 ilmeğe düşürüyorum. Şuradan şu kenar ipimi de çıkarayım. Buradan gizleme yapacağım. Artık kesmeyeceğim arkadaşlar. 4 ilmek üzerinden devam edeceğim. İpimi sabitledim. 4 ilmek üzerinden örüyorum. Şuradan bakın şöyle aldım. Önden bu şekilde kapatma işlemini yapıyorum. Şöyle üstünden bakın kaydırma tekniğimle bütün etrafı sık iğne yapıyoruz arkadaşlar.
Bütün etrafı sık iğne yapalım. Yeşil ipimizi de bulunduralım yanımızda. Bunun üstüne yeşille devam edeceğiz. Sık iğnemizi bitirelim. Buluşalım. Arkadaşlar ben ördüm geldim. Şöyle ipimi sabitledim. Tam buradan ipimi bu şekilde sabitliyorum. 1, 2, 3. Bir tane boşluk bırakıyorum. İkincisinden 3 zincir, bakın. Bir öndeki bir arkadaki olmak üzere iki kanadından da alıyorum. Bir boşluk bırakıyorum, yine 3 zincir. Öndeki arkadaki ilmeklerinden aynı şekilde burası da böyle. Bu şekilde bütün etrafı bu şekilde tığ battı yapalım. Kenar oyamızı bitirelim. Buluşalım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bazen şöyle göstereyim tekrardan. Bir boşluk bırakıyorum, ikincisi. 3 zincir, bakın. Şöyle bir öndeki bir de arkadaki ilmekleriyle alıyorum. 3 zincir, öndeki, arkadaki. Bu şekilde yine aynı şekilde bu şekilde bütün etrafı sık iğne yapalım, buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın ben bitirdim geldim. Oldukça da şık ve çok güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir tasarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.